Ne diyor sorumuzda? Bir apartmanın bahçe işleriyle ilgilenen peyzaj mimarı elindeki 300 adet çiçeği apartmanın ön ve arka bahçelerine, bahçelerin alanları ile ya doğru orantılı ya da ters orantılı dağıtacaktır diyor. Çiçekler ters orantılı dağıtılırsa arka bahçeye doğru orantılı dağıtıma göre 30 çiçek fazla düşmektedir. Bahçelerin alanları oranı hangisidir diye bize soruyor. Şimdi arka bahçe ve ön bahçe diye belirtelim. Doğru orantılı dağıttığı zaman doğru orantılı dağıtıma göre x 30 fazla düşüyorsa ben arka bahçeye x, ön bahçeye ne düşer o zaman? 300 eksi x düşer. Bu ne? Doğru orantı olduğu zaman. Diğer türlü olduğu zaman ne olmuş olacak? X 30 fazla düşecekse buna x artı 30. Buna baktığımız zaman ne düşer? 270 eksi x, birinin artarsa diğerinin düşmüş olacak. Bu da ters orantı diye yazalım. Şimdi doğru orantı dediğimiz zaman bu bunun alanları olarak da düşünebiliriz. Ters orantılı ise o zaman alanla ben çiçek sayısını çarpınca bunlar eşit olması lazım. X çarpı x artı 30 eşittir 300 eksi x çarpı 270 eksi x deriz. Burayı düzenlediğimiz zaman x kare artı 30x eşittir. Burası kaç yapar? 81, 3 tane 0 yazdık. Eksi. Bununla çarpınca eksi 300x, bir de 200 eksi 270x'imiz var. Ne yapar? Eksi 570x artı x kare. X kareler birbirini götürür. 570'i karşıya attığımız zaman 600x yapar. Bu kaça eşit? 81.000'e eşit. 2 tane 0 sildik. 810'u 6'ya bölersek x'i buradan 135 olarak buluruz. O zaman arka bahçeye biz ne demiştik? X demiştik. Yani 135. Ön bahçeye ne demiştik? Doğru orantılı olarak yaptığımızda 300 eksi 135 olacak. Yani bu kaçtır? 165. Bunları oranladığımız zaman 165 bölü 135 yapar. Sadeleştirirsek 5'e bölersek 33 bölü 27 olur. İki tarafı da 3'e bölersek 11 bölü 9 olarak, yani cevabımızı B şıkkı olarak bulmuş oluruz.